Bir ailenin aylık gider tablosu yukarıdaki O merkezli dairesel grafikte gösterilmiştir. Harçlık 240 TL, diğer giderler 120 TL, kira gideri yemek giderinin 4 katıdır. Toplam gideri 720 TL olan bu ailede BOC açısıyla AOB açılarının farkı kaç derecedir diyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, dairesel grafikte miktarlarla açılar doğru orantılıdır. Diğer giderler dediğimiz şurası 120 TL'ymiş, değil mi? Burası 240 TL'ymiş arkadaşlar. Toplam gider 720 olduğuna göre 720 bölü 120 360 bölü alfa, yani şu açımıza eşit olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan 2, şunlar da sadeleşti, 60 derece. Burası 60 derece. 120'ye 60 gelmişse 240'a da 120 gelir. Bakın bu açımıza x dediğimiz zaman şu açımız 4x oluyormuş. Şurası ne oldu? 180 derece oldu. Dolayısıyla 5x'e de 180 kaldı. X de buradan 36 derece oldu. Bakın şurası 36 derece. Burası da 144 derece oldu sevgili gençler. Bize sorulan nedir? BOC, yani 144'ten 60 dereceyi çıkarmamız istenmiştir. Bu da 84 derecedir. Yani cevabımız E'dir.